Merhaba arkadaşlar, ben Gürkan. Bugün sizlerle arkadaşlar bir tane ücretsiz banner diye bir tane Facebook sayfası var arkadaşlar. Burada adam hiçbir şey sizden hiç para falan, premium hesap falan istemiyor. Siz buna şöyle ilk önce sayfayı beğenip şuradan mesaj göndere basıyorsunuz arkadaşlar. Mesela bak ben göstereyim. Ücret. Bakın arkadaşlar, bana yaptı. Bana yap verdi, burada biz konuştuk falan yaptı. İşte bakın bu da benimki, bunu bana yap verdi. Çok teşekkür ederim ona. Ekibimize katılmak ister misiniz? Ben de evet dedim, bakalım ne diyecek. Sizin ben alt aşağıda veririm işte arkadaşlar, bakın kullandım. Aynen böyleydi. Ee, çok güzel yapıyorlar. Ee, bedavaya beda banner yapıyorlar. Bence sizin de sizin de beğenmenizi tavsiye ederim. Yapacağınız şey şu, bakın ben şuradan beğene basıyorsunuz. Mesaj gönder. Siz buradan merhaba diye devam ettirirsiniz. Bana banner ihtiyacım falan var dersiniz. İşte o öyle yaparsınız. Bakın benim fotoğraflarda falan adam yapmış ya. T G M G F G logo. Ben birazdan logo yaptırmayacağım. Ya logo ihtiyacım yok çünkü. Ben kendim de yaparım ona. İşte o yüzden siz de yapabilirsiniz. Ben sayfanın linkini aşağıda vereceğim arkadaşlar. Siz de kullanırsanız beğenirsiniz inşallah. Beğenmenizi tavsiye ederim. Çünkü adamlar çok güzel bannerlar yapıyor. Bakın Poke Bilgi. Hmm, bakın. I B kendi logosunu yapmış. Hayal gücünün falan. Bakın logo falan yapıyor. Bakın TikTok game örnek. Bakın arkadaşlar çok güzel yapıyorlar. Böyle oluyor ama bana da böyle geldi. Bakın göstereyim. Aa, böyle geliyor ama bakın şimdi. Neredeydi lan o? Hangisiydi lan? Ha dur. İndirilenler. Bak. Şimdi bakın bakın böyle geliyor. Ama YouTube'a attığınızda sadece YouTube'un şeyine göre geliyor. Kanalın resmine göre geliyor. İşte anladınız siz. Aa, bugün benim videolar bana ne? Dediğim gibi arkadaşlar, siz de beğenirseniz bu sayfaya çok sevinirim. Adamlar yapıyor ya. Ben de bana çok güzel. Şimdi abi ben aşağıda vereceğim linki. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Ee, böyle aman bu videoda bu kadar arkadaşlar. Aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Dediğim gibi sayfayı beğenmeyi unutmayın. Skywars'ın üçüncü bölümünü attım. Modlu Skywars, onu da izlemeyi unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın.